Neymiş?
I should have left him in that bag to rot.
<laughs> I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out.
Yani şimdi keşke sende de olsa mı demeliyim? Az önceki adama benziyor. Ekinler soldu. İnekler zayıfladı. 30 kişi açlıktan öldü, 5 inek keseceğiz. Bugün kuraya gerek kalmadı. Hay. Aleykümselam minik Dark. Sana hala selam vermeyi öğretemedim ya. Seni Müslüman yapacağız. Arkadaki şeyi topladım. O odadan çıktığıma dair kanıt. Şimdi bir saniye. Üst katta şey var. Üst katta şey var. Tamam. Hazineyi almak için yukarıya çıkmam lazım. Yukarı çıkmak için birinin beni yukarı kaldırması lazım. Ben bir köpük sesi mi duydum?
You too, huh?
Yaralandım mı lan? Gel. Ne yapıyorsun abi? Aynı be. Aynen. Bak dönüp dolaşıp geri gelip bana saldırma.
Take care of yourself, buddy.
Şimdi küçük anahtarım var. O kadar yol gidip baksam mı acaba? Kilitli çekmece açılıyormuş. Allah'tan onlara ayrı bir yer yapmışlar da çantam dolmuyor. Bu oyundaki en mantıklı gelişme bu olsa gerek. Aynen öyle. <laughs> Benimle uğraşıyor. Uğraşır. Beklerim cam silo. Ayıp ediyorsun. Ne cam sildiğimi gördün.
İlk bakacağım şeylerden bir tanesi. Yo, etmiyor. <laughs> Ayıp etmiyormuş. Şimdi bundaki tik işareti gelmediği için, yani şundaki gibi tik işareti olmadığı için, bu da demektir ki şu an bunları kullanmaya devam edeceğiz. Açacağı başka kapılar var. Haritama şöyle bir bakayım. Dümdüz giderken ileride sağda küçük bir aralık var. Çok gördüm. <laughs> Konuş kız. Sen konuşma Soner. Cam silsin. Eyvallah. YouTube'a sesim gidiyor muymuş? Tamam, YouTube'a sesim gidiyormuş. Ama benim sesim oyundan az gidiyor. Onu yükseltmem lazım. Şimdi bunu 20 yapacağım. Sesim patlayacak orada. Neyse 18.5 yapayım bakayım. Yo, hala yükseltebilirim gibi. 19 yapsam şu an sesim nasıl geliyor? Tamam. Sarılarda geziyor. Ay, ay. <clears throat> Nereye geldik? Bilmem ne köyüne. Bir dakika ya. Bu oyunun başındaki köy değil mi? Aynen orası. Şimdi buranın üst katına... Hay senin. Kızım şimdi yazacağım ha gelip. Insta'dan yazsana müsait misin abi diye. Mesela sabah müsaittim. Hoş.
One down.
Küçük anahtarlar normalde tek kullanımlık ama bakalım benim hilem küçük anahtarlarda da çalışacak mı? Antika pusula. Ne işe yarıyormuş? Satıyor muyuz? Satıyormuşuz. Ben de bekliyorum 2 aydır. Sen dedin yazacağım diye birinin hala yazmasını bekliyorum. Tamam bekle. Instagram nerede? Ha.
Hep yazdım yanlışlıkla. Al yazdım. Rahatsız edememiş. Ben beni rahatsız edeceğim diyenlere rahatsız et 5 lira vereceğim diyorum. Sonra rahatsız edince de engel basıyorum. Ama sen rahatsız ettiğini daha görmedim. O dengesiz, bekleme onu. Aynen yani beni beklersen daha çok beklersin. Bana ara sıra adım atılması lazım. Genel yapım böyle. Ulan bir tane köpek kurtardık, bir sürü köpek üstümüze geliyor.
They keep coming.
Omzunu tutuyor bizim adam. Ha, canı çok az değil ki. Şimdi sırayla elimdeki anahtarları kullanıp bir şey tutuyor. Bacımsa anahtarın neyini kodlayayım? Bildiğim şey o zaten. O yüzden alttan alttan mesaj veriyorum. <laughs> Yine fırça atıyor. <laughs> Şimdi biz buraya daha önceden geldik. Bu tarafta merdiven var. Üst kata çıkıyor. Tamam. Üst kattaki sandığı açacağım. Buraya yeni bomba koymuşlar. Adım attım ya. Tamam, ben de mesaj attım ya. Instagram'a bak. Oğlum. Ha bu şey nerede ya? Ha buradaymış. Allah razı olsun. <laughs> Ayıp ediyorsun, hep fırça atıyorum. Ya ayıp etmedim ya. Hey, ağlarım bak. Şimdi buraya da girmem lazım. Buraya biz ilkinde nasıl girmiştik? Ben buraya hiç girmedim herhalde. Ay ay. Hey maşallah. Tamam. Acele etsem iyi olacak. Buraya da açamadığımız birkaç tane daha yer vardı. Anahtar gerekiyordu diye hatırlıyorum. Onlar nereye gitti? Mühürlü kapıya gidelim bari. Tamam ya, ağlama, düzelir her şey. Neyse gidem de hazırlanalım, hastaneye gideceğiz. Beni de götürsen ama yatılıya. Ha, buradaki yol kapanmış. Arka taraftan geçmemiz lazımmış. Buranın arka camı yokmuş. Ben de burayı kapattım.